Sorumuza bir bakalım. Oluşturduğunuz Uzaktan Eğitim adlı oturumu açınız ve toplantıyı kaydetmeye başlayınız. Daha sonra toplantı rolünüzü katılımcı olarak değiştirip roller arasındaki farklılıkların neler olduğunu tespit ediniz. Öncelikle oluşturulmuş bir oturumun nasıl açıldığını hatırlayalım. Bunun için ders işlemlerinden sanal sınıf oturum listesini açıyoruz. Burada oluşturulmuş olan oturumların listelendiğini hatırlayalım. Uzaktan Eğitim adlı oturumumuzu açalım. Bağlantının kurulduğunu görebiliyoruz. Şimdi toplantıyı kaydetmeye başlayalım. Bunun için toplantı menüsünden toplantıyı kaydet seçeneğine tıklıyoruz ve bir isim yazıyoruz. Tamam dediğimizde toplantının artık kaydedildiğini menü çubuğunda görebiliyorduk. Şimdi toplantıdaki rolümüzü değiştirelim. Biz şu anda toplantı sahibi olarak buradayız. Toplantı rolünü değiştirmek için toplantı menüsünden rolümü değiştir seçeneğinden katılımcıyı işaretliyoruz. Gördüğünüz gibi artık bir katılımcı penceresindeyiz. Aradaki farklılıkların neler olduğuna bir bakalım. Toplantı sahibi menülerin tamamını görebilmekteydi. Ama katılımcılar yalnızca toplantı ve yardım menülerini görebiliyorlar. Ayrıca katılımcılar da toplantının kaydedildiğini görebiliyorlar. Paylaşılan bir öge olmadığını görüyorlar. Buradan kendi durumlarını ayarlayabiliyorlar ve ses ayarları yapabiliyorlar. Toplantı menüsünde rolümü değiştir seçeneğinden tekrar toplantı sahibi olarak kendi penceremize döndüğümüzde bizim web kamerası başlatabildiğimizi görebiliriz. Katılımcılar web kameralarını başlatamıyorlar. Ve biz toplantı, düzenler, bölmeler, ses ve yardım menülerinin tamamını görebilmekteyiz. Ayrıca toplantı sahibi web kamerasını başlatmak için bu özelliği görebilmekte. Katılımcılara web kamerasını kullanmak için izin vermek için bu özelliği kullanabilmekte. Ayrıca mikrofon ses kaydı yapabilmek için mikrofon açabilmekte.
Ve aynı şekilde hoparlör ayarları yapabilmektedir. Aradaki farklılıklar da bunlardır. Ayrıca toplantı sahibi düzenleri de değiştirebilmektedir. İkinci sorumuzun cevabı bu kadar.